Hello. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selamlar. Videonun açılışını direkt hazırlanmış bir şekilde yapmak istedim. Bugün Alina ablaya misafirliğe gidiyoruz. Ben hazırlandım. Şimdi kombinimi de aynada göstereceğim. Ablam da Noyan'ı hazırlıyor. Her şey tamam olduktan sonra dışarı çıkabiliriz. Hava güneşli diye tabii ki de elbisemi giydim. Şöyle yazlık elbiselere gerçekten bayılıyorum. Gold takılarla kombinledim. Altına da her zamanki gibi kurtarıcı beyaz spor ayakkabısını giydim. Çanta almayı düşünmüyorum. O yüzden kombinim bu şekilde. Tam evden çıkacaktık ki Noyan tuvaletini yaptı. Zamanlaması gerçekten muhteşem. Noyan Bey de hazır olduğuna göre çıkabiliriz.
Evden böyle çıktık. Beyefendi gene elimizi ayağımızı... Hayatım nereye geldin? Şundan alayım mı üç tane?
Yo, ben ondan. Sen kendini alacaksan al, aynen.
İki tane alalım ondan.
Alina ablanın yanından şimdi kalktık. Markete uğrayıp eve geçeceğiz. <laughs> Noyan. <laughs> Ayıp oluyor teyzeciğim. <laughs> İnanmıyorum sana.
Işırtılı kitapları sever misin?
Noyan uyandı. <laughs>
Sever misin? Ama buna
Marketten de alacaklarımızı aldık. Eve geldik. Noyan hala uyuyor. <laughs> Biz eve geldik. Üstümüzü bile değişemeden yemek hazırlığına giriştik. Çünkü çok acıktık.
Yanına gideceğim. He? Uçakla mı gideceğim baba? Aferin oğluma. Baban da işten geldi oğlum. Seni görmeye geldim oğlum.
Yemekten sonra hepimiz mayışmışız. <laughs> Mahalle. Herkes uyuyakalmış. Ben de kalktım, çay demledim. Şimdi çayımızı içtik, pastamızı yedik. Saat on bire geliyor. Birazdan yatarız çünkü hani bugün bir şey yapmadık aslında çok ama aşırı derecede <laughs> yoruldum. Neye gülüyoruz şu an? Hiçbir fikrim yok. Daha makyajımı bile silmeye fırsat bulamadım.
Tamam, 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 tamam. Sakinleş, sakinleş.
Noyan, biraz sakin ol. Her neyse, makyajımı temizledikten sonra bu videoyu da burada sonlandırırım. Yarın görüşmek üzere. Hello. Yeni bir günden herkese selamlar. Videoyu yine hazırlanmış bir şekilde başlatmak istedim. Bugün hava güneşli olduğu için biraz dışarıda vakit geçirmek istedik ama ne yapacağımıza daha karar vermedik. Bu arada bayağıdır bandana takmıyordum. Yani aslında bende birçok rengi var ama bugün kırmızı günümdeyim. O yüzden kırmızı bandanamı taktım. Neyse, bu kadar sohbet yeter. Biz şimdi dışarı çıkıyoruz.
Sen neye gidiyorsun? Teyzeni çok seviyorsun ama ya sen. Çok seviyorsun anneciğim teyzeni. Nasıl olacak?
Ben de onu çok seviyorum aşkım.
Nasıl bırakacağım teyzeni anneciğim?
Biz gidiyoruz, değil mi Noyan? <laughs> Noyan gözlerini şaşıyor ama sonunda evden çıkabildik. <laughs>
Evet. Bir evde işte her zamanki gibi iki kişi vlog çekiyor.
Evet.
Pış pış sesi eşliğinde.
Hava o kadar sıcak ki İstanbul böyleyse ben Adana'yı düşünemiyorum şu an. Biz şimdi Tuzla Aile Çay Bahçesi'ne geldik. Sabah kahvaltı yapamadığımız için burada tost yemeye karar verdik.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade Away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side.
Noyan'ı parka getirdik. <laughs> Daha oynayabilecek yaşta değil ama olsun.
Ama mutlu.
<laughs> Ama mutlu.
Değil mi anne?
Şimdi markete geldik yemek için bir şeyler almaya. Bu arada az önce çok garip bir şey yaşadık. Ablamın kulağına arı girdi ve kulağını soktu.
Evet, tam şuraya girdi ve ben onu öldürdüm. Elimle öldürdüm.
Yeni fobi oluşturuldu. Bir daha asla bu şekilde gezemeyeceğim. Noyan tabii hiçbir şeyden haberi yok. Öylece yatıyor. Of, keşke senin yerinde olsam Noyan. Eve geldik. Çok yorulmuşuz. Hızlıca yemek yapıp yedik. Noyan çok huzursuzdu. O yüzden yemek aşamasını sizlere çekemedim. Birazdan da bulaşıkları yerleştiririm. Sonra birazcık keyif yapacağım. Çünkü çok yoruldum gerçekten. Tam keyif yapalım dedik. Noyan'ın eşkal. Gerçekten bir şeyler yediğimizi, keyif yaptığımızı görüyor. Alır mısın emziğini lütfen? <laughs> Konuşuyor şu an. Şimdi gülüyor. Şaka mısın sen? Çok numaracı bir çocuk oldun ha, haberin olsun. Günaydın. Videoyu yine hazırlanmış bir şekilde çekiyorum. Şu sıralar sabahları çok yoğun olduğumuz için sabah video başlatamıyorum. O yüzden bu şekilde hep hazırlanmış halime denk geliyor. Her neyse, biz bugün Yeşim ablayla beraber dışarı çıkıyoruz. Hava çok güzel. Biz de bugünü değerlendirmek istedik. Bugün hava çok güzel ve büyük ihtimalle de kafeye gittiğimiz için spor bir kombin tercih ettim. Ve bandana bağımlısı olarak bugün de sarı bandanamı taktım. Noyan da teyzesi gibi bugün sarı bir kombin tercih etmiş.
Evet, biraz daha fazla değil mi?
Biz eve geldik. Yine gördüğünüz gibi pijamalarımı giydim ama makyajımı çıkartmaya üşendim. Birazdan yemek hazırlayacağız. Sizlerle üç günümü paylaştım. Ben çekerken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken çok eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.